Mutlu ol, sev kendini, değiştirme hiçbir şeyini. Sen sen olduğun için değerlisin, kendini sevmelisin. Bir varmış, bir yokmuş. Rengarenk ormanların derinliklerinde yaşayan bir fil fileki varmış. Ama bu filimiz fil olmaktan dolayı hiç memnun değilmiş. Neden mi? Şimdi anlatıyorum. Fil Filaki kendisini çok büyük, hantal, iri görür ve ormandaki diğer arkadaşlarına çok özenirmiş. Hep onlar gibi olmak istermiş. Kendisinin hiç farkında değilmiş. Bir gün yine çıkmış ormanda yürüyüşe. Yürürken de pot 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 ses çıkarır, bir yandan da mırıldanırmış kendi kendine. Ah Filaki, vah Filaki, bu kocaman ayaklar, bu kocaman burun sana yük olmaktan başka neye yarar? Ah, ah, vah, vah. Derken rastlamış kıvrak maymuna. Benim adım Fil Filaki, istemem ki filliyi. Filler büyük ve hantal. Ah, keşke maymun olsam. Atlasam bir dala, hop oraya, hop buraya.
Hey canım Filaki, sallanamıyorsun dallarda, zıplayamıyorsun oradan oraya. Ama merak etme, zaman ver kendine. Elbet mutlu olacaksın sen de kendinle.
Ne anlarsın sen? Hiç benim gibi koca, iri ve hantal olmadın ki. Gidiyorum ben buradan, demiş ve yine ahlana vahlana yoluna devam etmiş. Ah Filaki, vah Filaki derken kocaman bir elma ağacının tepesindeki en güzel elmaları yiyen kimle karşılaşmış çocuklar? Kimdir o uzun boynu olan? Evet, bildiniz, zürafa. Zürafa ile karşılaşmış ve ona yine söylemiş söyleyeceklerini. Benim adım Fil Filaki, istemem ki filliyi. Filler büyük ve hantal. Ah, keşke zürafa olsam. Uzansam tüm meyvelere, gönlümden geçenlere. Ama nerede? Of of, pof pof.
Merhaba canım Filaki. Upuzun bacakların ağaçların tepesine uzanan boyun olmayabilir. Ama üzülme, zaman ver kendine. Elbet mutlu olacaksın sen de kendinle.
Öf, ne anlarsın sen benim halimden? Senin hiç böyle kocaman bacakların, upuzun burnun olmadı ki. Hıh, Demiş ve uzaklaşmış oradan. Yüzü asık bir şekilde yere baka baka homurdanarak giderken o da ne? Toprağın üstünde bir delik. Deliğin içinde de bir hareketlilik. Ne oluyor acaba orada diye düşünürken kocaman ayağını kaldırmış ve 3 kere basmış deliğin üstüne. Birden ortaya kim çıksın? Ormanın en sevimli faresi Fırfır. Fırfır Filaki'yi çok üzgün görmüş ve arkadaşına şunları söylemiş.
Canım Filaki, neyin var senin?
Bilmez misin sen benim halimi? Benim adım Filfilaki, istemem ki filliyi. Filler büyük ve hantal. Ah, keşke bir fare olsam. Girsem her minik deliğe. Ama bu cüsseyle nerede? Sığamam ki hiçbir yere. Of of, pof pof.
Üzülme Filaki. Her deliğe girip çok hızlı koşamayabilirsin. Ama ben bir fareyim. <laughs> Üzülme, inan kendine. Elbet mutlu olacaksın sen de kendinle.
Ne anlarsın sen benim halimden? Mutlu falan değilim işte. Mutlu da olamayacağım. Benim hiç güzel bir özelliğim yok. Of of, pof pof. Mutsuz mutsuz ormanda dolanırken of of, pof pof. O sırada arkadaşlarının seslerini duymaya başlamış. Bir hareketlilik varmış etrafta. Ne olduğunu anlayamamış. Sesler yükseliyormuş.
Yangın var! Yangın var! Ormanımız yanıyor!
Filaki çok korkmuş. Evet, yangın varmış ileride. Arkadaşlarının seslerinin geldiği yöne doğru gidecekken vazgeçmiş ve bir şey yapması gerektiğini düşünmüş. Ne yapabilirim acaba derken koca hortumu gelmiş aklına ve yangın bulutlarının olduğu yerdeki o gölü hatırlamış birden. Koşar adımlarla doğru göle doğru gitmiş. Evet evet, yangının olduğu yere doğru. Arkadaşları ona seslenmiş ama hiç kimseyi duymamış. Koşturmaya başlamış. Arkadaşlarının sesleri yükseliyormuş.
Filaki dur, gitme!
Filaki hiçbirini duymamış. Daha hızlı koşmuş, daha hızlı koşmuş. Sanki yer yerinden oynayacakmış gibi. Koşarken varmış gölün kenarına ve tüm suyu çekmiş.
Püskürtmüş ormanın yangının olduğu yere. Çekmiş bir daha suyu ve püskürtmüş ağaçlara. Bu hareketi birkaç kez tekrarlamış ve sonunda yangını söndürmüş. Evet çocuklar, Filaki orman yangınını söndürmeyi başarmış. Bunu gören arkadaşları, uzaktan olan biteni izleyen tüm dostları gelmişler Filaki'nin yanına ve ona şunları söylemişler.
Görüyor musun Filaki? Senin sayende yangından kurtulduk. Evimizden yurdumuzdan olmadık. Bizim senin gibi bir hortumumuz yok. Sen olmasan yangına müdahale edemezdik. Kendinle gurur duymalısın Filaki.
Filaki o anda gerçekten kendisiyle çok gurur duymuş. Arkadaşlarının söyledikleri onu o kadar mutlu etmiş ki ve artık mırıldanmaktan, homurdanmaktan vazgeçmiş ve bağıra bağıra şu şarkıyı söylemiş. Hadi hep birlikte söyleyelim. Hazır mısınız? Mutlu ol, sev kendini, değiştirme hiçbir şeyini. Sen sen olduğun için değerlisin, kendini sevmelisin.